Herkese merhaba. Özel performans ve derece bültenine hoş geldiniz. Bugün on beş Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi Ankara At Yarış tahminleri birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Aranızda abone olmayanlar var biliyorum. Bayağı da sayıları fazla. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. beş bine doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Abone sayımızda artış güzel bir şekilde devam ediyor. Daha da iyisi olur diye düşünüyorum. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ayrıca bu videonun nasıl çalıştığıyla alakalı videonun olduğu linki de ekledim. E, oradan da bültenle alakalı çok fazla bilginiz yoksa oradan bilgi edinebilirsiniz. Dünkü ortak, ortak altı linkleri ekleyeceğim bu arada. Onlara da bütçeniz yetmiyorsa, mesela atıyorum ben bütün buradaki atları oynayama, oynamak istiyorum ama oynayamıyorum diyorsanız e, ortak altı linklerinden kuponlara ortak olabilirsiniz. Dün zaten birinci ortak altımız tuttu. İkincisi beşte kaldı. Tek oturmadığı için tabii ki tutmadı ama dört yüz bin lira gibi bir ikramiye verdi. Çok yaklaştık. Ucundan döndük diyebilirim. Dolayısıyla da oradan da katılım sağlayabilirsiniz eğer bütçeniz yetiyorsa. Tabii onlar da biraz geniş tutuyorum o yüzden. Orada da bütçe önemli tabii ki. Ankara'da dokuz koşulu program var ve kalabalık bir program. Dolayısıyla da tercihlerin yine ön plana çıktığı, doğru düzgün çok net bir tekin olmadığı bir program. Dolayısıyla da cazip bir program diyebilirim. Aynı zamanda meeting günü bilen çıkmazsa beş bilenler arasında dağıtılacak bir program. Evet, birinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Günün zor yarışlarından biri. Zor meydanlardan biri. Öncelikle dört isim tutuyorum ama neredeyse bütün safkanların kazanma şansı var. Ben dolayısıyla bu öncelikle dört isimden bahsedip arkasından diğer safkanlardan da şöyle ufak geç, geçmeye çalışırım. Favorim burada altı numaralı Tumbul Müzeyyen. Genel istikrar olarak oldukça iyi bir isim. otuz civarı performansları var. Üzerine bu kez önemli bir jokey tercihini görüyoruz. Derece olarak daha önce kırk sekiz ve kırk dokuzları yapabiliyor ki maidenlar için ellinin altına inen dereceler oldukça kıymetli. Dolayısıyla startta kalma problemi de vardı ve bu mesafeler bin üç yüz, bin dört yüz, bin iki yüz gibi mesafelerle start alıyordu. Böylesine startta kalma problemleri için e, mesafenin biraz daha uzaması lehine bir şey olacak. Ahmet Çelik idaresinde ilk şans altı numaralı Tumbul Müzeyyen de formda geliyor diyebiliriz. En ciddi rakibi yedi numaralı Paxi olacak. Son koşusundan otuz üç performans aldı. Ben bu yarışa, Safkan'ın yarış hayatının başlangıcında da uzun vadede başarılı olabileceğini düşündüğüm isimlerden biriydi. Ancak sonraki yarışında bayağı kötü koştu. Üstelik Selim Kaya ile koşmasına rağmen. Son koşusunda yine toparlandığını gösterdi. Derecesi ve performansı iyi gidiyor. Kumaşı olan bir isim Salih Çelik'le günündeyse ve kendisini artık bulduysa bu koşuda da iddialı olur. Üçüncü sıradan iki numaralı Alhamzah diyeceğim. Bayağı tehlikeli gördüğüm bir isim. Çim pistte Adana'da bu safkan kırk dokuzlar içerisinde son, sonları da olsa kırk dokuzlar içerisinde koştu ve sonlarda etkili gelen bir isim. Hışman Çizik'le tekrar start alıyor. Üst üste ikinci kez koşacak. Dolayısıyla Alhamzah böylesine sprinter atları Hışman Çizik'le iyi biniyor ve e, Gölbike'ye yakın ara geldi ki Gölbike çok etkili performanslar ortaya koyuyordu meydanlarda. Sonunda meydandan da çıktı.
En iç kulvar avantajı var. Mesafeyi kısalta kısalta sonlarda da bence etkili gelen bir isim. Mesafenin uzaması da lehine olabilir. Dolayısıyla da iki numaralı Alhamza üçüncü sıradan şanslı. üç numaralı Güzelce Hisar hazırlıkları biraz daha iyi olsa koşunun belki de favorisi olarak önereceğim isimdi. Son koşusunu Mayıs ayında bir kırk yedi elli sekiz yaparken derece olarak rakiplerin oldukça önünde ve eşkal olarak baktığımda da farklı ve iyi bir isim olduğunu görebiliyorum. Ancak mesafenin biraz daha bin altı yüz metre olması, yani ufak da olsa bir dayanıklılık isteyen bir mesafe. Hazırlık bakımından bir tık eksik gördüğüm için onu dördüncü sırada bıraktım ama yine de tuttuğum isimlerden biri çünkü derece olarak çok ön planda. Performansını biraz ortaya koyması durumunda bence şanslı olabilir diye düşünüyorum. Sonrasında da bütün safkanların şansı var. Neden şansı var? Günmete. Neden çizgi arkasına önerdim, önerdiğimden bahsedeyim bu safkanları. Günmete'nin çimini bir tık kumuna göre eksik görüyorum. Son koşusunda bayağı güzel bir performans ortaya koydu. Ancak derece olarak da çok fazla beğenmediğim için çim pistte de öyle ellinin altına hiçbir derecesinin olmamasından dolayı ben çizgi arkasına bıraktım. dört numaralı Keşhanlı, o da son koşusundaki derecesi bir elli seksen dört, ellinin sonlarında olmasından dolayı ve üzerinde de yani henüz Ankara'da koşu kazanmamış bir aprantiyle start alıyor olmasından dolayı çizgi arkasına bıraktım. Umudun, Umudun Deniz son koşularında tam olarak beklenti, beklentileri veremedi. Son koşusunda biraz toparlanma var ama yine de çim pistte henüz ellinin altında bir derece olmamasından dolayı onu da çizgi arkasına bıraktım. Daha geride Seçil Kız en korktuğum isim, yani ekleyebilsem bir safkanda eklesem ilk önce Seçil Kız'ı eklerim. Çünkü derece ve performans olarak rakiplerine çok yakın değil ama idman görüntüsünde farklılaşmış gördüm ve son koşusunda sonlarda fena gelmedi ve bu safkanın iki yüz metre uzaması lehine olabilir. Kendini yavaş yavaş buluyor. Tamer'in olduğu için biraz daha mesafe istiyor. Altaha da yine öyle. E, sonlarında da kötü gelmemişti. İdman görüntüsü de daha, daha iyi gördüm. Dolayısıyla bir tane safkan eklesem dokuz numaralı Seçil Kız'a eklerim. Onu söyleyeyim. İlk ekleyeceğim isim o olur. Kız, Kırmızı Perde'de yani son koşusunu Kocaeli'de start aldı. Performansları belli bir seviyenin üzerinde olmadığı için onu da çizgi arkasına bıraktım. Dediğim gibi burada altı, yedi, iki, üç önde. Hemen arkalarına dokuzu Seçil Kız'ı ekleyip eklemem konusunda bayağı bir kararsızım. Sonrasında hepsini yazabilirsiniz. İkinci koşu satış üç bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada öncelikli iki isim önereceğim. Küçük kuponlarda iki isim yeterli olabilir. Daha geniş kurgular için bir tane daha sigorta niteliğinde bir safkan önereceğim. Sürpriz beklediğim ve ikramiyeyi çok farklı bir noktaya götürebileceğini düşündüğüm bir tay. O yüzden de yani sürpriz arıyorsanız onu ekleyebilirsiniz diye söyleyeceğim. Favorim iki numaralı Kubat Kasırgası. Yani genel performanslarına şöyle bir baktığımızda yani yemyeşil zaten rakiplerinin önünde bir kaliteye sahip gibi gözüküyor. Kabakum pistte bir otuz yedi altmışlık Bursa derecesi. Bursa pisti biraz evet hızlı. Ee, ama yine de kötü bir derece değil ve biraz çimci olmasından dolayı soru işaretim var ancak kumda da bu performansı yapabilir. Hışman Çizik'le devam ediyor. Son sentetik yarışı gayet başarılı. Sentetikte otuz üç içerisinde dereceleri var ki bu otuz üç içerisindeki olmasını Bir yerden bağlayacağım başka bir safkanla. O yüzden de bunu özellikle söylemek istiyorum. Sentetik'te bir otuz üç. Çim pistte zaten gayet başarılı performansları vardı. Kumu biraz çimine göre eksik ama bu koşuda kalitesiyle Hışman Çizik'le ön planda tuttuğum isim. En ciddi rakibi dört numaralı Super Show. Bu safkan tabii kum pisti olarak daha çok kumu seven bir safkan. Derece olarak da grubun en iyisi diyebilirim. bir otuz altı yetmiş, bir otuz yedi bu nemli pist. Ama son koşusunda özellikle bayağı toparlandı. kırk altı performans B form aldı. Derecesi bir otuz yedinin altına indi. Akın Sözen'le üst üste ikinci kez start alıyor ve idmanda da daha iyiydi. Genel olarak çok sık koşan bir isimdi. Bu ekürü zaten safkanlarını sık koşuyor ama bu sefer on dört günlük bir ara ve güzel bir idman görüntüsü var. dört numaralı Super Show farklılaşarak bu koşuyu koşabilir diye düşünüyorum. Çizgi arkasında bir safkan önereceğim. O da altı numaralı Maggie. Ben özellikle şu sentetik yarışında otuz performans bir otuz üç derece yaparken ki gördüğünüz gibi Kubat kasırgasıyla aynı derece içerisinde sonlarında çok güçlü gelmişti. Ve bu koşuda da ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Aslında biraz daha mesafe olsa daha iyi koşabilecek bir safkan ancak ben yine de bu yarışta da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Salih Çelik tercihini görüyoruz. İyi bir idman görüntüsü var. Maggie bence ikramiyeyi yüksek noktalara taşıma noktasında tehlikeli bir safkan ve her an devreye girebilir. iki dört önde tuttuğum isimler küçük kuponlarda yeterli olabilir. altı numaralı Maggie de bence eklenebilecek bir isim. Üçüncü koşu on altı handikap. üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada beş safkana şans vereceğim. Favorim üç numaralı Josiro. Aslında alternatif tek aday olarak düşünülebilecek bir isim gibi görüyordum. Ancak idmanını son dört yüzünde çok sert gördüm. Yani son dört yüzünü yirmi üç yapmaya gerek yoktu bence. Ve bunu iki gün önce yaptığı için ben böyle şeylerde sert geldiğinde idman bir acabam oluyor. Padoğa terli gelebilir. Tek, eğer tek yarışlık böyle bahis yapıyorsanız mutlaka bu safkanın padoğuna bakın. Terli gelmezse şanslı olabilir. Yine de son idmanı biraz sert ama e, bence genel kalite olarak son performans olarak derecesi de otuz altısı var. Bursa'da yine Ankara'da bir otuz yedi içerisinde derecesi var. Üzerinde üst üste dördüncü kez Gökhan Kocakaya'yı görüyoruz. En iç kulvar avantajı var. Birçok açıdan koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Son idmanı son dört yüzü sert gelmediyse iki gün önceki bu koşuda ilk şans üç numaralı Josiro'da. Padoğuna mutlaka bakın diyeceğim. En ciddi rakibi altı numaralı Yes Gracias. Bu safkan çok tehlikeli. Özellikle mesafenin iki yüz metre uzaması son derece lehine. Son çok yumuşak pistte bir kırkı var. iki saniye düşsek bir otuz sekizlere falan gelir. Ki bir önceki yarışta yine bir otuz yedi yetmiş dört yapmıştı Adana'da. Sonları çok güçlü olan bir safkan. Bu tarz mesafeyi ve çimi seviyor. Salih Çelik'le bence tehlikeli olacaktır diye düşünüyorum. Onu da ikinci sırada en ciddi rakip olarak önereceğim. Daha sonra bir numaralı Berhudar. Son dönem performansında bir düşüş var. Ama idman görüntüsü fena değil. on beş günlük arada belki toparlamış olabilir. Son yarışları çok ağır ve çok yumuşak pistlerde. Bugün pist daha normale yakın. Ve normale yakın pistlerde daha önce bir otuz altıları koşabiliyordu. İşte tek soru işaretim son dönemde performansında bir düşüş olması. Derecesinde de düşüş oldu. Ayhan Kurşun'la start alıyor. Bir numaralı Berhudar Gününde olduğunda tehlikeli bir isim. Dolayısıyla üçüncü sıradan önereceğim. iki numaralı Chili Charlie son koşusunda bayağı toparlandı. yetmiş dört performans. Ara ara da yüksek performanslar yaptığını görüyoruz. Daha önce bir otuz altı ve otuz yediler içerisinde derecelerini görüyoruz. Onun da son dönemde dereceleri bir tık geriye gitmiş olsa da son koşusunda bir toparlanma var. Dolayısıyla da sürpriz şansına sahip görüyorum. iki numarada Chili Charlie'yi biraz da kısa arası dezavantajı olacak diye düşünüyorum. Son olarak da dört numarada Marcus Lafayette. Yani yazıp yazmama konusu o kadar gittim geldim. En sonunda yazmaya karar verdim. Neden dersek yani İstanbul'da bir otuz yedilik dereceyi yapmıştı. Normalde uzun mesafede daha iyi performanslarını son dönemde izledik. otuz sekiz, otuz dokuzluk dereceler. Bunların birçoğu da şimdi çok ağır, çok yumuşak ve son koşuda sentetik piste denk geldiği için bir geri planda kalma durumu olabilir. Ancak İstanbul'da yaptığı bir otuz yedilik derece benim için değerli ve o koşuda sonlarda güçlü gelmişti. Ercan Çankaya ile Marcus Lafayette hani belli bir istikrarı var. Rakiplere hata yaparsa ya da günündeyse ters bir yarış koşabilir diye gördüm. üç, altı, bir, iki, dört sıralamasını önereceğim. Dördüncü koşu yirmi bir handikap. üç yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte mücadele edecekler. Burada da öncelikle dört isim önereceğim. Daha sonrasında geri kalan tüm üç yüz safkanı da yazabilirsiniz. Zorlu bir yarışa benziyor. Favorim iki numarada El Lord olacak. Genel kalite ve form olarak yani bence grubun en formda safkanı iki numarada El Lord şu anda. Derece olarak baktığımızda yani uzun kumda iki onu var. Orta mesafeli kumda da iki sıfır dokuz yirmi sekiz gibi çok güzel bir derecesi var. Son çim yarışta gayet başarılı. Yani performans seksen doksan civarı. Sadece işte biraz farklı pistlerde ve şehirlerde denenmesi safkanın psikolojisini biraz bozabilir. iki numaralı El Lord genel form durumu olarak benim favorim olacak. En ciddi rakibi bir numaralı Pekerim. iki on içerisinde dereceleri var. Uzun mesafede bu koşu için son derece yeterli. Orta mesafelerde de iki sıfır dokuzu görüyoruz. Yani doksan civarı performanslar bu koşu için son derece yeterli. Tek dezavantajı binincisi olacak bir numaralı Pekerim'in. dört numaralı Dragon Kingdom bu safkan da son koşusunda uzun mesafede iki on içerisinde koşabildi. Orta mesafede o da iki sıfır dokuz. Yani gördüğünüz gibi dereceler birbirine son derece yakın. İdman görüntüsünü çok beğendim. Mert Ali Solmaz'la start alacak. Daha önce binmişti. Bir tecrübesi var. Üçüncü sırada Dragon Kingdom var. Öncelikli isimler arasında sonuncusu üç numaralı Glitter Wings. Bu safkanda son dönemde performansında bir düşüş var. Ancak geçtiğimiz dönemde iki sıfır dokuz sıfır sekizi yaptığı için orta mesafede yani rakipleriyle hemen hemen aynı. Yani gününde ise üç numaralı Glitter Wings iyi koşabilir diye düşünüyorum. Salih Çelik idaresinde dördüncü sıradan önereceğim. Daha sonrasında diğer safkanlara şans verebilirsiniz. Onların da sıralaması şu şekilde. beş numaralı Express son koşusu doksan dört performans B form aldı. Derece olarak bir tık rakiplerinin gerisinde gözükse de daha önce iki onları yapmış bir safkan. Dolayısıyla da bunları gerçi Kocaeli'de yaptı ancak Express e, derece olarak geri planda gözükse de doksan üstü performansları yapabiliyor ve Ercan Çankaya ile start alıyor. O yüzden çizgi arkasına, derecesinden dolayı çizgi arkasına bıraktığımı söylemek istiyorum. Ancak e, genel performans olarak iyi ve formda gözüküyor.
Daha sonrasında önereceğim isim yedi numaralı King of Munzur. Şurada iki sıfır dokuz seksen dokuz uzunda bu dereceyi yapabilen tek isim baktığımız zaman. Son koşusunda da gayet, yani son koşularında da performansları biraz rakiplerin gerisinde gibi gözükse de derece olarak baktığımızda uzunda iki on ve iki sıfır dokuz seksen dokuz gayet başarılı. Mehmet Keskin'e devam ediyor. yedi numara King of Munzur'da şansı var. altı numaralı Secret Man son dönemde performans ve formunda bir düşüş var. Son koşusu iki onun sonlarında bir derece. Ancak daha önceki dönemlerde orta mesafede o da iki sıfır dokuz yirmi üçü gördü. Dolayısıyla bu koşu bence bütün safkanların şansı var. iki bir dört üç çizgi beş yedi altı ortak kuponda da yüzde doksan dokuz burasını hepsi yaparım diye düşünüyorum. Beşinci koşu on yedi handikap. dört yukarı Araplar bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada altı safkanı sıralayacağım. Favorim on numaralı Trakus olacak. Son dört yarışında doksan civarı performanslara sahip. bir on yediler içerisinde Ankara'da çok güzel derecelere sahip. En iç kulvar avantajı var. Ben on numara Trakus'u derece performans olarak ilk sıradan önereceğim kulvar avantajıyla da. En ciddi rakibi altı numaralı Fermander olur. Şurada iki tane doksan civarı performansı var. Adana'da bir on yedi doksan dokuzluk derecesi çok başarılı. Son koşusu başarısız olsa da ben son idman görüntüsünü iyi buldum. on sekiz günlük aradan etkili gelebilir. Ercan Çankaya idaresinde dört kulvarda gayet güzel. Üçüncü sırada yedi numarada Ervanur var. bir on yedilik dereceleri istikrarlı yapıyor. Hatta Bursa'da bir on altı altmış bir de var. Yani iki saniye bile koysak on sekiz ki iki saniye fark edeceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla da kısa mesafedeki istikrarlı ve güzel dereceli işlerinden dolayı iki kulvar avantajı Akıl Sözen'le de start alıyor. Son koşularına nazaran bence daha tecrübeli bir jokey zaten. yedi numarada Ervanur'da e, yani Ankara'ya gelecek kadar bu koşuya inandığını da düşünüyorum. O yüzden üçüncü sırada şanslı. üç numarada Baba Deniz. Biraz daha aslında orta mesafe safkanı çok kısa da biraz zorluk çıkartabilir. seksen civarı performansları var. Derece olarak on dokuzlarda kalmış gördüğünüz gibi. O yüzden biraz da dış kulvar dezavantajı var. İdmanda da çok beğenmedim. Ancak genel kalitesi ve formu göz önünde aldığımızda sıralama dahilinde eklenebilir. sekiz numaralı Mesut Can son koşularına biraz düşüşte. Ancak şurada bir tane seksen sekiz performansı var. Sentetik için bir on dokuz derece güzel bir derece ve çim pistte daha iyisini yapabilir. Henüz çim pistte bir on dokuzun altı bir derecesi yok. Ahmet Çelik'le sıralama dahilinde eklenebilir ve dokuz numaralı Çölpaşa performansları belli bir seviyede. Şurada bir tane bir on yedi seksen sekiz var. Tabi bu uzun mesafeliydi ama kısada da çok yumuşak pistte bir on dokuz otuz dört'ü olmasından dolayı sürpriz yapabilir gibi görüyorum. Dolayısıyla bu koşudaki sıralamam on, altı, yedi, üç, sekiz ve dokuz. Kısa mesafeli bir yarış ve kilo farkları var. Dolayısıyla da sürpriz olabilir. Altıncı koşu Hitit koşusu grup iki mücadele. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Normalde öyle direkt tek olmayacak bir isim ama birinci altılı ganyan için burada yedi numaralı Whizbank'i tek önermek durumundayım. Son performanslarına baktığımızda seksen beş doksan beş rakiplerinin önünde. Derece olarak baktığımızda bir on birin dibinde derecesi var. Bunu çok yumuşakta yapmıştı. Üzerinde Selim Kaya var. Son koşusu çaldıran koşusu çok ağır pistte ki sonlarına kadar iyi götürdü. Acaba kazanacak mı ee, düşüncesi oluştu birçok kişide. Çok dış kulvar dezavantajına rağmen Whizbang zaten çıkıyor, dıştan liderliği alıyor ve mesafe bence lehine olacak. Kısa mesafe olması sonlarına kadar götürebilir diye düşünüyorum. Formu, kalitesi, iyi jokey ile yedi numaralı Whizbang koşunun bence birinci altılı ganyan için en mantıklı teki görünümünde. Bence iki tane rakibi var. İkinci altılı ganyanda farklı bir teki tercih edeceğim. O yüzden de yanına iki safkanı ikinci altılı ganyan için ekliyorum. Bunlar sekiz numaralı Yakari. Son Adana yarışını ben bayağı beğendim. Çok yumuşak pistte bir on birin dibinde bir derece. A formda yetmiş performans. Üzerinde de bu kez Gökhan Kocakaya var. En iç kulvar avantajı var. sekiz numaralı Yakari'den iyi bir yarış gelebilir ve iki numaralı Diluvio diyeceğim. Son üç yarışında seksen civarı performansları var. bir on birin altına inmiş bir derecesi var. Yine e, yumuşak pistlerde bir on birin diplerinde dereceler. Müslüm Çelik'le iki numaralı Diluvio'dan da iyi bir yarış gelebilir. E, her an patlama yapabilecek bir safkan, çok kaliteli ki mesafe biraz yumuşak olması bu safkan seveceği bir şey. Yani bu Bodymeister'lar özellikle yumuşak ağır pistlerde çok farklı koşuyorlar. O yüzden de bakarken özellikle pist yumuşaksa Bodymeister'lara özellikle dikkat etmenizi öneririm. yedi numaralı Whizbang birinci altılı ganyan için banko. Arkasına da sekiz ve ikide ikinci altılı ganyanda ekleyeceğim isimler olacak. Bu arada Shipstiller'dan bahsedeceğim. Şurada bir tane bir on seksen yedisi var. Beni korkuttu. Son koşularını çok beğenmediğim için. Yani bu sınıfa göre daha rak-, zayıf rakipler ona yaklaşabildiği için yazmadım. Ama çok farklı bahis türlerinde ikililere falan ekleyebilirsiniz. Yani altı numara Shipstiller uzun vadede başarılı olacak biz. yedinci koşu on yedi handikap. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte koşacaklar. Burada dört safkana şans vereceğim. Favorim altı numaralı Philadelphia. Son iki yarışı çok başarılı. Oldukça formda geliyor. seksen civarı performansları var. Derece olarak baktığımda bir elli altı kırk ikilik güzel bir derecesi var. Hışman Çizik'le üst üste beşinci kez koşuyor. İlk şans altı numarada Philadelphia'da. Tek dezavantaj işte bu kısa ara. Biraz sıklıklarla koşuyor. Bir de yedi günlük ara şimdi bir dezavantajlı olacak gibi gözüküyor. üç numarada mister Nalçakan son dört yarışından da A alırken bir elli yedilik dereceleri var. Ahmet Çelik'le şanslı isimlerden bir iki. Son sentetik yarışı bir elli sekiz. Bundan bir iki saniye düşsek çimde bir elli altılara gelir gibi gözüküyor. Tabii ki pist pedigri biraz e, kumcu gibi, yani sentetik kum gibi ama çimde de yarışlar koşuyor. Dolayısıyla da üç numaralı mister Nalçakan'ı ben ikinci sıradan önereceğim. iki numarada My Rainy Heart uzun mesafe çimi seviyor. elli yedilik dereceleri var. Son koşuda çok yumuşak pist olduğu için dereceyi kıyaslayamıyorum ancak her yarışı formda. Dolayısıyla Ercan Çankaya üçüncü sıradan şanslı. Son olarak da beş numaralı Satoru Gojo. Yanlış görmediysem bir tane bin iki yüz, iki üç tane de bin yapmış. Bu tarz mesafe için bu çalışmalar yeterli gelmeyebilir. Yani nefes problemi yaşayabilir ki son idman görüntüsü de çok fazla beğenmedim. Yazmayacaktım. Sonrasında da hani dereceleri bir elli altıları sıklıkla yapmasından dolayı uzun mesafe çimi çok sevdiği için bir çarpı attım. Yani böyle büyük ihtimalle favori, favori olacaktır ya da ikinci at falan çıkacaktır. Öyleydi en son. Dolayısıyla da favoriden de yatmak istemedim ama yani hem idman görüntüsündeki görüntüsünden dolayı hem de e, hazırlık bakımından çok yeterli görmediğim için çok kazanacağını düşünmüyorum ama yazacağım. altı, üç, iki, beş sıralamasını önereceğim.
sekizinci koşu şartlı beş. dört yukarı Araplar bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada ikinci altılı ganyan için iki numaralı Aldıgör'ü banko önereceğim. Son performansları çok istikrarlı ve kaliteli. Son koşusundan A formu aldı. Derece olarak baktığımda bu safkan daha önce kısa mesafede bir kırk altı kırk beşi yapmıştı. bir kırk yedileri de yapabiliyor. Son koşuları yumuşak ve çok yumuşak pistlere denk geldi. Onlarda da ki çok yumuşak pistte de bir kırk sekizi yaptığı düşünülürse ondan iki saniye düşsek bir kırk altı kırk yedilere çok rahat geliyor. Özcan Yıldırım'a devam ediyor. Aldagör gününde ise koşuyu kazanmaya yakın uygun rakipler arasında. dokuzuncu koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. beş safkana şans vereceğim. Favorim altı numaralı Burçigin olacak. E, aradan sonra altmış yedi günlük bir arası var. bin altı yüz metre biraz dayanıklılık istiyor. Hazırlık bakımından bir tık eksik gördüm ama idmanda fena gözükmüyordu ve bir ellinin altında bir derecesi var. Kumaş olarak rakiplerinin önünde görüyorum. Ayhan Kurşun idaresinde ilk şans altı numaralı Burçigin'e vereceğim. Tabi nefes sıkıntısı yaşarsa yedi numaralı Ömer'in kızı son üç yarışında, son dört yarışında da otuzun üzerinde performans elde etti. Adana'da kırk dokuz içerisinde bir derece yaptı. Son koşularında derecesi biraz daha geriye gittiği için ikinci sırada bıraktım. Ama oldukça iyi durumda ve idman görürse gayet sağlıklıydı. Tam bir çim pedigrisi var. Mehmet Ali Akgöbek'le üst üste ikinci kez koşacak. Bu kez daha etkili olabilir. Bir numaralı Tabip Bey son koşularında ciddi bir form yakaladı. Derece dereceleri bir tık rakiplerinin gerisinde, ellinin altına inmemiş ama performans olarak oldukça iyi. Bu koşusunda daha iyi etkili olabilir diye düşünüyorum. iki numaralı Aksu Baba en büyük avantajı var. İlk yarışında otuz üç performans elde etti. Ahmet Çelik de çimde daha iyi olabilir. İdman görüntüsüne toparlanmıştı. İlk idmanını ben pek beğenmemiştim. Ee, bu kez idmanda daha iyi gözüküyor. Son olarak da beş numaralı Neşet Ağa diyeceğim. Son koşusunda ben daha iyi bir performans bekliyordum. Yine de kötü koşmadı. Performans olarak yeterli. Müslüm Çelik'le yine şans vereceğim isimlerden birisi olacak. altı yedi bir iki beş sıralamasını önereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada e, başarı yüzdemizi göstermedim. Hemen onu da açayım. O tabloyu da gösteriyorduk normalde. Evet, normalde gelenekselleşecek demiştik ama e, videonun başına göstermeyi unuttum. Böyle şeyler olabiliyor tabii ki. Evet, şu anda yüzde otuz, yani ilk üç atım gelme olasılığı yüzde altmış dokuz konumunda. Bankolar yüzde elli devam ediyor yirmi iki hatta. Alternatif bankolar buna dahil değil. Yine tek önerdiğim koşularda mesela atıyorum ikinci, üçüncü at ya da ilk üç dışı gelirse onu buraya eklemiyorum tabii ki de. Çünkü bir tane at önerdiğim için. E, o yüzden bu şekilde böyle yüzdelerimiz var şu anda. E, bunu da gelenekselleştirmeye çalışıyorum. Bakalım her bir sonraki videoda bu yüzdeler nasıl gerçekleşecek şeklinde. İyi gidiyoruz aslında o başarı olarak da. Bakalım bugünkü yarışlar nasıl sonuçlanacak? Daha, daha zor bir program, program var. Dolayısıyla yüzdemizi korumak zor olacak. Umarım başarılı oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatı bültene ekliyorum. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ortak altılı linkleri ekleyeceğim. Oradan da geniş bütçeli oynamak istiyorsanız onlara da ortak olabilirsiniz. Bütçeniz dahilinde tabii ki yeterli olursa. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.